Burun solüsyonu için, tabii benim hep önerdiğim şey aslında deniz suyu. Ama bu eczanede satılan preparatlardan bahsetmiyorum. Yani gerçek
Gerçek deniz suyu.
Normal deniz suyu, tuzlu su.
deniz suyu, tuzlu su. Çünkü derdimiz sadece tuz değil aslında. Biz ne yapabiliyoruz? Biz sadece bir suya tuz ve soda katabiliyoruz. Derdimiz bu değil ama bizim derdimiz deniz suyu içinde bilmediğim bir sürü organik madde var. Yani bir sürü canlı şey var. Kirli, kirli de olsa önemli değil. Temiz yerden, makro olarak temiz yerden alınmış bir su olabildiği kadar dünyanın en iyi hazırlanmış deniz suyu preparatından çok daha etkili. Yapılacak şey çok basit. Burnu temizlemek. Nedir burnu temizlemek? O burun içindeki sümükleri temizliyor ve burun içindeki titrek tüyler var. O titrek tüylerin üstündeki yükü alıyor. Ne ile?
Neyle?
Suyla. Hızlı verilmiş bir suyla. Denize girmek. Denize girmeyi bilmiyoruz aslında. Denize girip burnumuza su çekmiyoruz. Aslında denize girip burnumuza su çekmemiz gerekiyor.
Tam da kışın söylüyoruz bunu ama artık aklımızda kalsın mutlaka.
Kışın, ama ben kışın da bunu söylüyorum. Kışın da denize eve taşıma şansımız var. Yani yazın denize gidiyoruz. Kışın da denize eve taşıyabiliriz. Nedir? Bir tane pet şişe. Bir tane pet şişeye alınmış deniz suyu, bir tane de küçük enjektör. 1 cc ya da 2 cc'lik küçük bir enjektör. İğnesini atıyoruz, deniz suyunu çekiyoruz. Çocuksa 1-2 cc burun içine püskürtüyoruz. Büyükse biraz daha büyük bir enjektör. Lavabonun önüne geçiyor, burun içini tutuyor, sıkıyor, buraya sıkıyor. Yani annelerin korkusu doktor bey çocuğun burnuna sıkıyorum ya akciğerine kaçarsa. Yedikleri akciğerine kaçmıyorsa burnuna sıktığınız şey de akciğerine kaçmayacaktır.
Bu da kaçmaz. Peki evde hazırlamak için hazırladığınız, bize önerdiğiniz şey nedir?
Bu daha çok bizim ameliyat sonrası kullandığımız bir şey ama normal burun akıntısı çok olan, burunda çok kabuklanma olan, burun kuruluğu olan kişilere önemli bir şey. Bir bardak ılık su alıyoruz.
Nedir? Hı hı.
Onun içine bir tatlı kaşığı tuz,
Hı hı. Hemen şöyle hazırlayalım.
bu bir büyüğü, yani büyük olandan tuz alıyoruz.
Bir bardağa tuz
Bir bardağa bir tatlı kaşığı tuz.
ve burun kuruluğunuz varsa eğer
Burun kuruluğunuz varsa, burunda kötü kokulu akıntılar varsa, burunda çok kabuk yapıyorsa bir çay kaşığı da karbonat alıyor. Bildiğimiz yemek karbonatı.
tuz ve karbonatı karıştırıyoruz.
Bunu karıştırıyoruz. Ilık olmasını iki nedenle istiyoruz. Hem kolay uygulanması hem de daha kolay erimesi için. Bu artık burun için ideal olmasa da ideale yakın bir solüsyon. Ne yapacağız? Birkaç şekilde ya enjektörle yapabiliriz bunu.
Enjektörle çekip burnumuza verip lavabonun başında
Lavabonun başında çocuksa 1 cc, biraz daha büyük veya 2 cc, büyükse daha fazla burun içine sokuluyor. Hedef göz, yani burnun tabanı değil derdimiz. Göz noktası.
yukarı doğru.
Şöyle düşünün, burundan sokuyorum göz birleşiğine doğru. Burası orta burun etinin olduğu bölge. Bütün sinüsler buraya boşalıyor.
Yapar mısınız? Bu arada çocuğumuz ya da biz nasıl durmalıyız? Dik mi durmalıyız?
Ben yapmak zorunda mıyım?
Hayır hayır, hepsini yapmayın. Sadece şunu gösterin. Yani bunu, evet.
Şunu tutuyoruz.
Arkaya değil, yukarı doğru var gücümüzle, yani olabildiği kadar püskürtüyoruz.
Evet, sadece tutuş şeklini.
Baş öne doğru eğik olduğu için bütün burun içini temizliyor ve genize doğru akıyor. Ne yapıyor? Bütün burun içini temizledikten sonra burunun kendi kendini temizleme fonksiyonuyla baş başa kalıyor. Rahat ediyor yani.
Ve zarar da vermemiş oluyoruz.
Zarar da vermemiş oluyoruz. Yani taşıyacağınız bir yük vardır. Kaç kilo taşıyabilirsiniz elinizde? 5 kilo. Bilemediniz 10 kilo taşırsınız. İki elinizde 10 kiloyla dolaşmakla hiçbir şey kolay olmayacak. Halbuki onun üstüne yükü aldığınız zaman, yani burun içindeki burnu temizleyen sistemden bahsediyorum. Titrek tüylerin üstündeki makro kirliliği aldığınız zaman burun kendini temizliyor. Burun çok önemli çünkü hem havayı temizliyor, hem havayı nemlendiriyor, hem havayı akciğerin daha rahat kullanacağı hale getiriyor.